Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayiz bizimle birlikte. Gara'da 13 vatandaşımız şehit edildi. Bunların kimlikleri açıklandı. İçerisinde polis vardı, asker vardı, asubay vardı. Ve Türkiye'de nasıl yankı buldu bu olay? Bunu konuşacağız. Teröre terör deyip ama PKK diyemeyen, adını koyamayan bir muhalefet var. Maalesef diyeceğim. Bu muhalefette kimler var? Bunu sizden dinleyelim ve birkaç puan oy için değer mi?
Evet, değmez. Şüphesiz değmez ama sadece oy için de değil bu işler. Ona baştan değineceğim.
Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyelim. 13 vatandaşımızın katledilmesi ülkemizi, milletimizi çok derinden üzdü.
Hı hı.
Ama terör örgütü PKK'ya yönelik öfkesini de milletin tekrardan açığa çıkardı. Bütün Türkiye terör örgütünü lanetlemeye dünden itibaren, önceki günden itibaren başladı.
Hı.
<clears throat> Şimdi burada böyle korkunç bir cinayet karşısında muhalefetin tuhaf bir dil kullandığını fark ettik.
Bir katliam aslında, cinayet demek az kalıyor maalesef.
Evet, yani toplu bir katliam, böyle korkunç bir canavarca hislerle işlenmiş bir cinayet karşısında bile muhalefetin çok böyle temkinli bir dil kullanması, terör örgütü, terör nereden geliyorsa gelsin kınıyorum deyip ama bir türlü bu terör örgütünün PKK'nın adını anmaya yanaşmamaları gerçekten bu ülke için bir trajedi. Yani onu öncelikle söyleyeyim. Bir trajedi. Böyle bir şey olamaz. Muhalefet 13 vatandaşımızı toplu halde katleden bir terör örgütünü adını anarak kınayamıyor. Kim bu muhalefet? Bunun ismini çok rahatlıkla verebiliyoruz zaten. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin önde gelen yöneticileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ki HDP'nin de Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu.
Peki bu kınama mesajları adeta kamuoyundan baskı görmemek için verilmiş bir mesaj gibi değil mi sizce de?
Ya bunlar zaten böyle ayarlı mesajlar.
Tepki almamak için yapılmış şeyler.
Terörü kınıyoruz. Terörü kınıyoruz. Ya terörü kınıyorsan kına. Seni tutan yok. Niye kınamıyorsun? Nereden gelirse gelsin, uzaydan mı geliyor? Nereden geliyor bu terör? Kandil'den geliyor. Bunun adresi belli zaten. 13 vatandaşımızı Kandil'deki terör örgütü, terör baronları bunlar katletti.
Sen bununla ilgili bir itilaf da yok. Bir ayrım da yok. Yani neden yapmıyorsunuz? Bakın bu çok önemlidir. Türkiye bir defa bu sorunun cevabını doğru vermek zorundadır. Ana muhalefet, yani bu ülkeyi yarın öbür gün kazayla teslim alabilecek, yönetebilecek bir parti bu ülkenin vatan evlatlarını katleden bir terör örgütüyle senkronize davranmaya çalışıyor siyaseten. Bu yüzden terör örgütünün adını anmıyor, anmamaya çalışıyor. Çünkü o terör örgütü de yeri geldiğinde şunu diyor, o koltuklarınızı bize borçlusunuz. Bunu Ekrem İmamoğlu'na da söylüyor. Bunu Mithat Sancar, HDP'nin eş genel başkanı şöyle söyledi. Hem Mithat Sancar hem Mansur Yavaş'a söyledi. Biz seçtik dedi sizi, haddinizi bilin, hududunuzu bilin diye bunu söylediler. Mecliste de diğer partilere söylüyorlar. Fakat başta da söylediğim gibi ya bu mesele bir oy meselesi de biz bunu böyle basit bir oy ilişkisi gibi görmeyelim. Oy kazancı gibi görmeyelim. Hiç kimse böyle bir terör örgütünün vesayetini 3 tane oy gelecek diye kabul etmiyor. Burada bir oyun kuruluyor ve bunun arkasındaki aktörler de Pensilvanya'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar uzanan bir oyunun parçası. Yani burada Kemal Kılıçdaroğlu terör örgütü PKK'nın adını anmıyorsa, yani 3 tane oy gelecektir diye değil. Amerika bir düzen kurdu, bir siyaset oyunu kurdu. Bunu Pensilvanya eliyle Türkiye'ye dayatıyor, Kemal Kılıçdaroğlu üzerinde gösteriyor. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne asla en açık, en net bir konuda bile bir olamayacaksınız diyor. Bölüneceksiniz diyor. Bakın, en tartışmasız bir konu, silahsız, savunmasız vatandaşlarımızın başlarına kurşun sıkılmak suretiyle korkunç bir cinayet işleniyor. Bu konuda bile bakın diyor bir olamayacaksınız. Muhalefet adını anmadan bu terörü kınamaya çalışıyor. PKK'nın ismini ağzına almıyor. Kim almıyor? Bakın dikkat çekici diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı almıyor. İBB Başkanı almıyor. CHP'nin parti yöneticileri almıyor. Bir sürü böyle ortalıkta bu etrafta dolaşan bir sürü siyasi şahsiyet terör örgütünün adını anmıyor. Bu konuda ne oldu? İşte dün, yani birkaç gündür Türkiye siyasetinde hangi bir gürültü patırtı var?
İşte bu konuda yaşanan ayrılığın, ihtilafın gürültüsü, patırtısı yaşanıyor. Bizi bir yapmıyorlar böyle bir konuda ve bu duruşu da yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun buna sebep olması, İBB Başkanı'nın buna sebep olması, diğer CHP yöneticilerin buna sebep olması bence artık olay sandığımızın da ötesinde çok tehlikeli bir hal aldığını göstermektedir. Hem bunun bir boyutu var. Ya bu bir rezillik artık diyorsunuz ama yani bu mesele ahlaki bir mesele değil. Bu mesele güvenlik meselesidir. Yani bizim için muhalefetin bu tutumu ulusal güvenliği zaafa uğratacak bir davranışa işaret etmektedir. Bu yüzden diyoruz zaten problem var. Yoksa mesele ahlaki olsa gitsinler ahlaksızlıklarında boğulsunlar diyeceğiz o zaman.
Şimdi bir de operasyona gelecek olursak eğer Gara'da gerçekleştirilen bu operasyona mağarada demir kapılar ortaya çıktı. Birkaç farklı girişin olduğu ortaya çıktı. Odalar ortaya çıktı keza yine aynı şekilde. Nasıl bir destek almış olabilir terör örgütü PKK orada?
Terör örgütü PKK'nın mağaraları biliniyor, sır değil. Buradaki söz konusu mağaranın önem kazanmasının sebebi rehinelerin burada tutuluyor olmasıydı. Yani Türk rehinelerin burada tutuluyor olmasıydı. Ve bu da çok böyle sandığımız gibi mağara dediğimizde aklımıza gelen ilk mağaradan bahsetmiyoruz. Aslında mühendislik olarak gayet başarılı, dışarıdan destek alındığını gösteren hem taktik hem de böyle teknik destek alındığını gösteren bir tünel aslında. Biz Suriye'de tünelleri kimlerin kazdırdığını biliyorduk. Değişik yabancı menşeli fabrikalar yapıyordu bu işi, şirketler yapıyordu bu işi. Burada da böyle bir destek aldıklarını, yani böyle labirent gibi bir tünelin olduğunu ve rehineleri kurtarma esnasında terör örgütü mensuplarının bu vatandaşlarımızı katledebilecek bir zaman elde ettiklerini ifade amacıyla aslında o tünelin krokisi yayınlanıyor. Başka bir sebebi yok bu tünelin. Yoksa o tünelden daha yüzlerce, binlerce terör örgütünün işte Kuzey Irak'taki dağlarında, Suriye'deki bilmem kamplarında, şurada burada var zaten. Yani Genelkurmay Başkanı onu açıklarken yani böyle sofistike bir tünel var. Rehinleri kurtarılmaya çalışılırken terör örgütü zaman kazandı. Burada rehinelerimizi katletti, yi anlatmaya çalışıyor.
Bu arada hatırlatalım, bu operasyonlar kapsamında 50'den fazla PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Bunu da belirtelim. Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayiz bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.